Bir masal olsam, geçmişle gelecek arasında bir bağ kursam, gecenin karanlığına inat, aydınlık masallar anlatsam, bir şiir olsam, sevgiyle çocukların kalbine dokunsam, onları sarıp sarmalasam. Şiir ve masal diyerek söze başladım. Neden mi? Çünkü çocuklarım bana masalcı şair anne derler. Meslek hayatım boyunca hep çocuklarımın hayatlarına dokunmak istedim. Bunu da şiir ve masalla yaptım. 2020 yılında salgın sürecinde kendimizi büyük bir belirsizliğin içinde bulduk. Adeta karanlık bir mağaraya atılmıştık. Ne bir ışık ne bir ses. Masal ve şiir bizim rehberimiz oldu. Bana Bir Masal Anlat Öğretmenim projesini okulumuzda hayata geçirdik. Küçücük bir ışıktı bu. Ben o projemi bir tane ateş böceğine benzetirim. Çocuklarımızın motivasyonları arttı. Dijital bağımlılıktan çocuklarımızı bir tık daha uzaklaştırdık. Masallar dinlemeye başladılar. Böylece kültürel aktarıma destek de sağladık. Çünkü salgın sürecinde nineleriyle, dedeleriyle görüşemeyen öğrencilerim kültürel olarak da destek alamıyorlardı. Sonra Ankara ilindeki diğer okullara yayıldı. Velilerimizin ve meslektaşlarımızın desteğiyle. Masallar bize ışık oldu, yol gösterdi. Ankara ilinde anlattığımız masallar tüm Türkiye'ye yayıldı. Okulumuzda yaktığımız o küçücük ışık büyümüş, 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 kocaman olmuştu. Yine her güne bir şiir projesiyle biz akşamları belirlediğimiz bir saatte öğrencilerim ezberledikleri şiirleri ailelerine okuyordu. Bazen kendi şiirlerini okuyorlardı, bazen de ünlü şairlerin şiirlerini. Çok güzel geri dönütler aldık. Benim kız çok güzel şiirler yazıyormuş. Bu projeyle fark ettik. Benim oğlan çok güzel şiir okuyor. Acaba ileride seslendirmen olur mu? Bunlar hepsi çok özel tabii ki. Öğretmenlik tam olarak da bu aslında. Karanlıkları aydınlatabilmek, çocukların içinde gizli kalan hazineleri ortaya çıkarabilmek.